Kahve koydum fincana, hele bakın mi cana. Kör olası kolcular, nasıl kıydın bu cana? Oy benim canım, mi canım, dünyada bir canım. Oy benim canım, mi canım, dünyada bir canım. Martinimin kolları, gece geçtim yolları. Aslan Mican geliyor, saymaz karakolları. Oy benim canım, mi canım, dünyada bir canım. Oy benim canım, mi canım, dünyada bir canım. Oy benim canım, canlarımız. Türk Folklor Kurumu üyeleri, hepinize Antalya'dan sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Bir Giresun türküsüyle, Micanoğlu e, türküsüyle sizlere merhaba dedik. Tabii kiminle beraberiz? Benim çok kıymetli hocam, e, Antalya Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi e, Halk Müziği Topluluğu İcra Heyeti Şefi Yiğit Aktı'yla beraberiz.
Estağfurullah. İyi akşamlar.
Ee, evet, hocama çok teşekkür ediyorum eşliği için.
Ben teşekkür ederim.
Beni kırmadı. O tabii Folklor Kurumu e, benden çok daha e, iyi. O, orada yetiştiği için o Çok büyük e, hatıralar besliyor. Anılar var onda. Neler var neler var. Evet. Devam edeceğiz sohbete sevgili dostlar. Umarım sesimiz iyi geliyordur. Yorumlarınızı okuyacağım daha sonra. Ee, şimdi bir Hacı Taşan türküsü hazırladık size. Sürüler içinde sürmeli koyun. Siz de eminim ki benimle birlikte okuyorsunuzdur şimdi. Hadi bakalım. Sürüler içinde sürmeli koyun, şafaklar atıyor sarhoşum soyun. A canım gel soyun. Son kadehde yaptın bana bir oyun. Ne yandasın sürmeli palazım ne yanda? A canım ne yanda? Ellerim saz çalar gözüm ihvanda. A canım ihvanda. Aşağıdan gelir gelinin göçü, zulüm mü ettiler canımın içi? A canım gel içi. Üç sene sakladım verdiğin saçı, niyandasın sürmeli palazım niyanda? A canım niyanda? Ellerim saz çalar gözüm ihvanda. A canım ihvanda. Teşekkür ederiz. Tabii efendim benim televizyonculuğum çok eski, çocukluğuma kadar gidiyor. Nasıl diyeceksiniz? Lisede, Kayseri Güzel Sanatlar Lisesi'nde ben Kayseri İletişim Fakültesi Televizyonu'nda Gençlerle Baş Başa diye bir program hazırlamıştım. Şimdi o bu yayında onu hatırladım tabii. Keşke o kayıtları bulabilsek de e, Bir baksam diye de özlemini de çekiyorum. Tabii Yiğit hocama da şöyle bir şey söyleyeceğim şimdi. Ee, büyük bilim adamımız, fizikçimiz, devlet adamı, siyaset adamı Erdal İnönü'nün e, hatıralarında okumuştum ben. Orada e, devamlı işte İsmet İnönü'nün oğlu Erdal İnönü filan diye anons edilirmiş. Tabii Erdal Bey'in nüktedanlığı hepinizce malum. Bir gün diyor çıktım şeye, dedim ki ben aynı zamanda Mevhibe İnönü'nün de oğluyum dedim diyor. Evet, şimdi o yüzden rahmetli anneciğinizin ismi neydi abi?
Fatma.
Fatma annemizi de ismen analım. Fatma annemiz ve tabii bizim değerli hocamız Erol Aktı'nın oğlu Yiğit hocamız. Erol hocamıza da buradan e, izleyemiyordur tabii. E, ama sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Evet.
O kurumun, evet, bin dokuz yüz altmış dört kuruluşu, o kuruluşta emeği olanlardan bir büyüğümüz.
Tabii kurumun kurucularındandır.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nde hala devam ediyor mu hocam?
Yok, sadece e, her yıl bir iki tane etkinlik yapıyorlar. İşte Erdoğan Eskimez Hoca ile birlikte bir şeyler yapıyorlar birkaç senedir.
Hmm.
Onlarla oyalanıyor. Ee, tabii İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bayağı on altı on yedi yıl Türk Halk Müziği Bilgileri Nazariyatı olmak üzere sekiz ayrı derse girdi kendisi.
Evet. Buradan saygılarımızı, selamlarımızı gönderelim. Tabii kuruma e, emeği geçen kurucuları Sevgi Babaoğlu'nu e, rahmetle anıyorum. E, benim şahsen tanıdığım Rasim Cinisli, Sadi Aver Ataman hocamız ki ekol olarak biz o, onlardan etkilenerek geldik. Ve tabii Yücel Paşmakçı hocam, ellerinden öpüyoruz.
Evet, ellerinden öperim hocam.
Ee, sevgili büyüklerimiz, biz halk müziğini o, o kuşaktan.
Abdi abiye selamlar, Abdi hocama, Abdi Tural'a.
Evet, Abdi Tural ki e, benim tabii öğrencilik yıllarımda kurumda e, devam ettik e, gelip gitmeye ama tabii hoca olarak benim beni Türk Folklor Kurumu'na hoca olarak davet eden ve elli ikinci dönemde öyle hatırlıyorum.
Evet.
elli ikinci dönemde hocalık yapmamı, o konserde şeflik yapmamı Abdi Tural'ın davetiyle olmuştu. Ben buradan saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Hepsine.
Ben de e, bir selam yollamak istiyorum.
Tabii, tabii. Buyurun hocam.
Şu an İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Müdürlüğü'nü yapan e, sevgili Profesör Serpil Mürtezaoğlu e, hocamıza e, selam yollayalım. O da kurumdan. E, bir de Nursaç Doğan Işık arkadaşıma selamlarımızı yollayalım.
Evet, evet.
Ben onlara bir zeybek çalayım mı?
Tabii, tabii. Hadi.
Peki. Kabartan zeybeği çalalım.
Evet hocam.
Bravo. Evet. Sırada ne vardı hocam? Ne koyduk?
Bodrum Hakimi.
Sıra. Evet. Bodrum'dan, Antalya'dan sesleniyoruz sizlere. Bir Ege türküsü olsun istedik. Mefaret Hanım'ın türküsünü hep beraber okuyalım arkadaşlar. Bodrumlular erken biçer ekini. Bodrumlular erken biçer ekini. Feleğe kurban mı gittin Bodrum hakimi?
Feleğe kurban mı gittin Bodrum hakimi? Nasıl astın Mefaret Hanım kendi kendini? Nasıl kıydın Mefaret Hanım kendi kendini? Altın makas, gümüş bıçak ile doğradılar tenini. Altın makas, gümüş bıçak ile doğradılar tenini. Hakim hanımın memleketi Kütahya Tavşan. Hakim hanımın memleketi Kütahya Tavşan. Hakim hanım sen eyledin bizleri perişan. Hakim hanım sen eyledin bizleri perişan. Nasıl astın Mefaret Hanım kendi kendini? Nasıl kıydın Mefaret Hanım kendi kendini? Altın makas, gümüş bıçak ile doğradılar tenini. Altın makas, gümüş bıçak ile doğradılar tenini. Teşekkür ederim. Elinize sağlık hocam. Ee, Yiğit hocam, Antalya'da halk müziği çalışmaları, siz tabii kaç yıl oldu burada?
on iki yıl oldu.
on iki yıldır nedir buradaki durum?
on bir on iki yıl, evet.
Orada bizi dinleyen sevgili çok değerli hocalarımız var. Mustafa Hisarlı e, hocam şu an mesajlarını evet e, gördüm ve çok değerli dostlarımız, bizim kurum dostlarımız.
Ellerinden öperim, selamlar hocam. Evet.
E, onlara da bir havadis olsun.
Evet.
Buradaki halk müziği çalışmalarını bir özetleyelim mi?
Şimdi aslında Antalya'da profesyonel anlamda halk müziği çalışmaları e, yok denecek kadar e, az faaliyetler. Tabii yıllar önce e, önemli bestekarlardan İsmail Baha Sürelsan, Allah rahmet eylesin, onun açtığı, başlattığı bir konservatuar e, yapısı var. Belediyenin devraldığı. E, en profesyonel kurum olarak orayı görüyoruz. Hem Türk sanat müziği açısından hem Türk halk müziği icra heyetinin olması açısından. E, bunu söylerken Mustafa Hisarlı hocamın da e, gelip katıldığı bir etkinlik vardı aslında. on bir yıl süren Antalya Ticaret Sanayi Odası'nın düzenlediği, her yıl düzenlediği üç gün süren Türk Müziği Günleri adı altında çok önemli bir etkinlik vardı. Ee, çok önemli hocalar, hocalarımız, sanatçılarımız, demin isimlerini andığımız pek çok Yücel Hocam dahil olmak üzere geldiler, katıldılar. Ee, çok önemli bir etkinlikti. Maalesef Antalya Ticaret Sanayi Odası o etkinliği kaldırdı, iptal etti. Ee, çok önemliydi, şöyle önemliydi. Antalya'da çok sayıda korolar var, amatör korolar var. Ee, o zaman hatta hatırlıyorum bir yıl elli altı tane koro sahneye çıkmıştı. Çok önemli bir sayıydı bu.
Tabii.
Belki o zaman İstanbul'da bile o kadar koro yoktu.
Tabii.
E, fakat işte zaman içerisinde böyle özel kurumlar bunlardan vazgeçince koro sayıları azaldı, düştü. Yine de var tabii ama e, imkansızlıkları var. Yani işte gönüllülük esasıyla çalışıyorlar. E, müzik eğitimi olmayan insanlarla yürütmeye çalışıyorlar. Ya da işte birileri bunu sömürüyor, aidatlar söz konusu falan.
Evet.
E, kısacası böyle. Yani e, şu an Antalya Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuarı İcra Heyeti bu anlamda en yetkin kurum.
Evet, evet.
Daha evet.
Konserlerinden bahsedelim. Çok sık konser yaptığınızı biliyorum ben.
Daha önce evet Konyaaltı Belediyesi'nde yaptık. Çok sık, yani yirmi günde üç konser yaptığımızı bilirim. Büyükşehir Belediyesi'nde çok ciddi bir kalite var. Sen de o kurumun içerisindesin.
Tabii. Tabii.
Çok kısa dönemde iki tane çok hakikaten başarılı konser yaptık. Önemli konserler yaptık. Ee, tabii işte talihsiz günler yaşadık. Sezonu kapatmak zorunda kaldık.
Evet, evet.
İnşallah önümüzdeki dönem tekrar başlayacağız ama şu çok önemli.
İyi olacak. Her şeyi çok güzel olacak.
E, sanata ve sanatçıya çok destek olan, benim altı yedi yıldır çalıştığım çok önemli bir belediye başkanımız var.
Evet.
Tesadüf değil, yirmi yıl Konyaaltı'nda, şimdi Büyükşehir'de çalışıyor.
Evet, evet. Teşekkür ediyoruz.
Bizlere çok çok destek oluyor. Bu anlamda desteklerinden ötürü çok çok teşekkürü borç biliyoruz.
Ki kim olursa olsun efendim biz e, bu e, milli kültür bilincine sahip devlet adamlarından bu hizmetleri bekliyoruz. Kim olursa onlara teşekkürlerimizi sunarız. E, Muhittin Böceğe de buradaki çalışmalara katkılarından dolayı teşekkür ederiz.
Başkanımıza evet. Evet.
İstanbul'da da eminim ki evet şimdi bu çalışmalar çok büyük desteklerle devam edecek yeni dönemlerde.
Selamlar olsun kendisine. İnşallah, inşallah.
Çok mu konuştuk? Peki. <laughs> Hadi size bir Celal Güzelses türküsü armağan edelim. Bülbülün kanadı sarı, ben ağlarım zarı zar.
Bülbülün kanadı sarı, ben ağlarım zarı zarı. Elimden aldılar yari, garip garip ötme bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dahi sen katma bülbül. Bülbülün kanadı beyaz, gece buzlu, gündüz ayaz. Al kalemi derdimi yaz, garip garip
ötme bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dahi sen katma bülbül. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, var mı hocam sizin başka eklemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir ezgi ve bir mesaj, bir şey var mı? Bitireceğiz çünkü.
Yani sevenlerimize, tüm dostlarımıza, bizi izleyenlere çok çok selamlar olsun.
Evet.
Ee, çok ufacık bir şey, bir selam daha yollayalım.
Tabii.
Tabii sonuçta Antalya'da yaşıyoruz. Ee, bu tarz şeylerde sorumluluk sahibiyiz.
Tabii.
Ee, konservatuarımızın bağlı olduğu Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanımız Okan Yavuz Beyefendi'ye de konservatuarımız müdürümüz Kerem Ünal Beyefendi'ye ve bölüm başkanımız Nihat Akçer'e de selamlarımızı yollayalım.
Tabii, tabii.
Ee, izin olursa bir Kızılhisar Bas Bas Zeybeği çalalım.
Tabii. Çok, çok memnun oluruz. Çok, çok.
Peki.
Hadi bakalım. Zeybekler diyarından sizlere gönderiyoruz efendim.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ben tabii bu arada sizin gönderilerinizi, iletilerinizi de okuyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Ellerinize sağlık. Ee, umarım Cemal Cemal'e de buluşacağımız günler olacak. Bitirmeyin diyorlar. Çok teşekkür ediyorlar.
<laughs> Sağ olun.
Antalya'ya Mehmet abi, Mehmet Ergen selamlar burada. Ee, evet, şube açalım demiş.
Mehmet Ergen abimi de hatırlarım. Çocukluğumdan beri hatırlarım.
Türk Folklor Kurumu'nun şubesini açalım diyor.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
Çok güzel olur.
<laughs> Biz e...
Olur tabii, niye olmasın. Mehmet Ergen abimi çocukluğumdan beri tanırım tabii.
Tabii, tabii.
<laughs> Selamlar olsun.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Beni bu sizinle buluşturan, bu daveti bana gönderen Yusuf Yılmaz kardeşime çok teşekkür ediyorum. Onun davetiyle buluştuk. Sağ olsun. Bir e, Ürgüplü Refik Başaran'ın bir türküsünü hazırladım efendim size. Sevdiğiniz bir türkü. Yine birlikte okuyalım hadi. Karşı bağda sıra sıra bademler.
Evet.
Karşı bağda sıra sıra bademler, otursun ağlasın yâri gidenler. Ne ben sana doydum ne de sen bana, kör olsun gurbeti icat edenler. Keklik olsam çalı dibi eşerdim, zengin olsam kız ardına düşerdim. Alı da verin filin tamı oymada, gidiyorum şu Ürgüp'e doymadan. Karşı bağda badem gülüp duruyor, Yaprağı dalında solup duruyor. Bir iyi bir kötüye vermişler, ağlayıp gözyaşın silip duruyor. Keklik olsam çalı dibi eşerdim, zengin olsam kız ardına düşerdim. Alıda verin filin tamı oymadan, gidiyorum şu ürgübe doymadan. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ağzına sağlık.
Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Tekrar buluşuruz, ümit ediyoruz.
İnşallah.
Mesajlarınızı, yorumlarınızı tek tek okuyacağız. Ee, Antalya'dan hepinize sevgiler, selamlar, büyüklerimize saygılar gönderiyoruz. Hoşça kalın, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.